Koca Sinan namındaki bir münafık sebebiyle Eflak kafirleri çok güçlü bir hale geldi. Bu sebeplerden dolayı miladi 1600'lü yıllarda, yani 1600 yılının bahar mevsiminde Eflak ülkesine yeni askeri birlikler sevk edildi. Başında Mahmud Paşa bulunuyordu. Kıbrıs Beylerbeyi dahi donanmayla Tuna Nehri'ne geldi. Şaban Paşa bulunuyordu onların başında. O dahi Leventlerle beraber Eflak yakasına geçti. Mahmud Paşa ilk olarak Yerköy'ü şehrini tamir etmeye çalıştı. Zira burası Eflaklı kafirler tarafından talan edilmişti. Şehrin yıkılan yerleri yeniden inşa edildi ve etrafına sağlam bir kale yapıldı. Diğer taraftan ordunun karşı tarafa geçebilmesi için Tuna Nehri üzerine de bir köprü yaptılar. İlerleyen süreçlerde ise sipahileri düşman ülkesinin dört bir tarafına dağıttılar ve kafirlerin gelir elde ettiği her yeri yakıp yıkıp talan ettiler. Karşılaştıkları Haçlıları da esir aldılar. Zira bu esirler de fidye karşılığında serbest bırakıldığından dolayı ciddi bir gelir elde ediliyor. Bütün bunların yanı sıra bu esirlerden bazıları Müslümanlar içerisinde yaşaya yaşaya İslam'a geçiyorlar. Akıncıların ve sipahilerin temel vazifesi buydu. Düşmana ekonomik zarar vermek. Yine onlar vesilesiyle pek çok gayrimüslim İslam'a geçmişti. Yani esir olarak Müslümanlar içerisinde yaşadıklarından dolayı zamanla İslam'a geçiyorlar. İslam'a geçenler arasında paşalık rütbesine kadar çıkanlar dahi var. Yapılan akınlar vesilesiyle kafirler çok büyük maddi zararlar yaşadılar. O kaltabanlar Koca Sinan namındaki münafık sebebiyle bu kadar büyük bir nam elde ettiler. Başlarında azılı bir kafir bulunuyordu. Mihal adındaki bir köpek. Bu o münafığın ihmalleri sebebiyle bir takım askeri başarılar elde etmişti. Bükreş ve Tragovişte şehirlerinin bulunduğu noktaya geldiklerinde düşman askerleri çok kalabalık bir güruh halinde sipahilerin karşısına çıktı. Arada şiddetli bir savaş meydana geldi. Allah'ın tevfikiyle kafirler bu savaşta bozguna uğradılar. Bu büyük savaştan sonra Eflak kafirleri iki defa daha toparlanmayı başardılar. İki muharebeye daha giriştiler. Bunlarda da Allah'ın tevfikiyle İslam ordusu galip geldi. Böylece Eflaklı kafirlerin kökünü kazıdılar.
Maalesef ki bu dönemlerde çok büyük karışıklıklar oluştu. Yani bütün kötülüklerin anası olan içki neredeyse normal bir hale gelmişti. Kanuni Sultan Süleyman Han zamanından sonra şeriat yasaları doğru düzgün bir şekilde icra edilmiyordu. Bu sebeplerden dolayı içkinin önünü alabilmek için yeni yasaklar koydular. Miladi 1600 yılında içki tamamen yasaklandı. İbrahim Paşa vefat etmeden önce çevresindeki bazı paşalara bir takım vazifeler vermişti. Mehmet Kethüda'ya Ösek Köprüsü'nün diğer tarafına bir kale yapmasını söyledi. Zira Ösek civarındaki o köprü oldukça stratejik bir yer. Düşman ordusu İslam topraklarına saldırmak istediği zaman bu köprüyü geçmek zorundadır. Bu sebeplerden dolayı köprünün karşı tarafına sağlam bir kale yapılmasını söyledi. Tam kalenin baş kısmına, düşmanın geçmek zorunda olacağı o kısma sağlam bir kale yapıldı. Böylece kafirlerin geçiş yolu tutulmuş olundu. İslam ordusu istediği zaman karşı tarafa geçebilir. Ancak düşmanlar kolay kolay bu köprüyü aşamazlar. Ayrıca Ösek Köprüsü'nün karşı tarafındaki o kaleye yeterli düzeyde asker ve mühimmat konulmasını söyledi. Bu süreçlerde İbrahim Paşa Hakk'ın rahmetine kavuştu. O mücahit İslam'a çok büyük hizmetlerde bulunmuştu. Nitekim Belgrad sahrasında otağında vefat etti. Orduyu sevk ve idare etmekle meşgulken bu fani ve aldatıcı alemden ebedi diyara göç etti. Türbesi Şehzade Camii'nde yola bakan taraftadır. Oradaki türbeye defnedildiği rivayet ediliyor. Bu süreçlerde düşman ordusu İstoni Belgrad şehrinin bulunduğu üzere bir hareket yapmaya kalkıştılar. Belgrad ayrı bir şehir, İstoni Belgrad ise ayrı bir yerdir. Bu ikisi birbirine karıştırılmasın. Kafirler ilk önce Yanık Kalesi'nin bulunduğu noktada kalabalık bir ordu topladılar. Büyük savaş toplarıyla, kuşatma teçhizatlarıyla beraber İstoni Belgrad üzerine ilerlediler. Zira Kanije şehrinin İslam ordusu tarafından fethedilmesi düşmanlar arasında büyük bir korkuya ve endişeye sebep olmuştu. Bunun acısını çıkarmak için İstoni Belgrad üzerine yürüdüler.
Kafirlerin İstoni Belgrad'a yürüdüğü haberi Belgrad şehrine ulaştı. Belgrad'da bulunan gaziler buraya bir grup askeri birlikler sevk ettiler.